Selamlar. Bugün görümcesiyle ve görümcesinin kuzeniyle ve eşinin kuzeniyle dışarı çıkan bir Ceren var. İşte biz hazırlandık öyle kız kıza ve dedik ki çıkalım bir havamız değişsin ya. Ya da şey diyormuşum, abi azıcık göbek atalım ya. Neredesin görümce? Neyse ben size şöyle küçük bir fit check yapayım. Göbeğim ve ben. O zaman hadi
Keloğlan görümce.
gidelim. Bugün minik böyle muhtemelen tahminimce 5 dakikayı geçmeyecek kadar küçük bir video yapıp atmayı düşünüyorum sizinle. Hatıra kalması amacıyla yaptığım bir şey.
Merhaba. Nereye bakacağımı <laughs> bilmiyorum. Yola çıktık. Gidiyoruz şu an. Birazdan muhtemelen durdurmak zorunda kalacağım çünkü nasıl da çevireceğimi bilmiyorum ekranı. Öğreneceğim ama.
İnanıyor saf yüreğim, yürüyor uçurumlara.
Videodayız.
Yalan
Kalbimin orta yerine seni yazdım. Kara sen neredeysen orası beyazdır. Ah başıma belasın.
Biz geldik. Ben şimdi arkadaşlar bir saniye. Şimdi ben TikTok'ta gezinirken bir yer bulmuştum.
Evet böyle bir şey.
Kuruçeşme'de Divan diye karşıma çıkmıştı ve çok hoşuma gitmişti. Dedim ki oraya gidelim kızlar dedim. Fotoğraflarını gösterdim. Onlar da çok beğendiler. Şimdi oraya gidiyoruz. Ve Boğaz'ın güzelliği şaka mı? Ve benim görünmemem şaka mı? Ve genel olarak bu hayat bir şaka mı? Bu sen.
Merhaba.
<laughs> Kahvemizin tadını beğendik mi?
Evet.
Tamam, ağlamıyoruz. <laughs> Bu arada bence güzel gerçekten ve fiyatları da uygun.
Starbucks kadar olamadı ama.
Dışarıya göre. Ben de işte ne yapayım? Burada herkes fotoğraflarını düzenlemekle uğraşırken kendi kendime burada <laughs> güzel fotoğraf çeken ve asla güzel fotoğraf çekemeyenler ve hiç güzel fotoğrafı olmayan güzel fotoğraf çeken kişinin ve diğerlerinin mükemmel fotoğrafları olması sayemde.
Evet. Bunun profili kapalıydı. Açmış. Yine mi? Profilini açmış bilerek.
Yapacak bir şey yok.
Deli mi bu?
Bu da benim hayata
Deli evet. Ben de izleyeyim ben hadi.
isyanımdır yani. Peki bu buranın ambiyansı şaka mı?
Seni çektim tatlı kız. Yer değiştirelim.
Buralar şaka mı? Bayıldım buraya ya. Masasına falan. Renkler perfect.
Umarım ben çıkmamışımdır ya. Çıktım değil mi?
Çıkıyorsun.
Ben çok çirkin bir şekilde çıktım.
Sonra dedi ki işte tavrından dolayı. İşte üzülme.
Dünyanın en hızlı şeyi oldu bu. Tamam hızlı olacak dedim. Bugün böyle şey oldu birazcık. Konu yok sanki ha İlayda?
Ne gibi?
Bütün dedikoduları buradan yapsaydık çok iyi olurdu aslında.
Aslında
Bir de şey çok böyle özel şeyler konuştuğumuz için. Şimdi nereye gidiyoruz peki?
Vadi İstanbul.
Gerçekten mi?
Evet.
Nereye geçiyoruz ki başka?
Tamam.
Bir eve gidebiliriz. Öyle de bir durum varsa.
Hayır ya, Vadi İstanbul'a gidelim.
Yo hayır.
Yani yengem yorulmadıysa. Ehliyetim yanımda.
Birazcık ben yoruldum.
Senin yengen asla yorulmaz tatlım.
Ehliyetim yanımda. Sen bilirsin. Sürebiliyorum ya, yeni aldım.
Tabii ben Avrupa yakasına hiç hakim olmadığım için full navigasyon.
Avrupa yakası değil bu kız. Ha?
Neresi burası?
Yanlış
Yalnız bu buradaymış ve ben böyle baygın yatıyorum.
Toparlanın.
Bakalım kaç dakika diyecek.
Toparlan insanların önünde.
Ay.
Vallahi.
Yatma.
Ya 43 dakika demesi. Neyse.
Trafik mi var?
Aynen. Peki bu boğazın güzelliği şaka mıdır?
Alır yani, ne var? Sana babanı benim. Sen öyle konularda uzaklar. Merhaba. Gün sonuna geldik. Şu an müzikten umarım sesimiz duyuluyordur. Gün sonu değerlendirmesi. Benim şu yengemin güzelliğine bakın. Benim kuzenimin güzelliğine bakın. Ay parçası mısınız ya? Bu nasıl bir şey? Güzel bir gündü aslında ama nedense çok dedikodu da yapamadık. Konuşamadık da, anlayamadım.
Ne? Saçmalama, benim ayağım, ağzım, burnum yamuldu.
Masa alev aldı nasıl yani?
Hayır bilmiyorum. Çok sohbet edemedik gibi geldi. Herkes telefonuyla oynadı gibi biraz.
Bunu kabul etmiyorum. Ben de. Sadece 3 kere falan kocama haber verdim. Başka bir şey yapmadım.
Biri kocasından haber bekliyor. Diğeri kocasına haber veriyor. Ben burada tek başıma sap gibi kaldım.
Birinin kocasının haberi yok.
Kocasından haber bekleyen sendin ne?
Ses çok yükseldi.
Sesi duyuyor musunuz? Müzik dinleyin biraz ama telif yemesin benim yengem. Kapatalım. O zaman bir veda bu sesi.
Devam ettiririz ya. Etmez o.
Kuzenimin adı Buse bu arada. Veda Buse'sini bu yüzden özellikle söyledim. Buse de gidecek bir iki gün içinde. O yüzden daha anlamlı olmuştur umarım. Bizim için güzel bir gündü. Kim izliyor bilmiyorum.
Herkes beni izliyor.
Bütün Türkiye burada şu an.
Manifest aşko.
Aldım, kabul ettim. 7 7 7.
O zaman birazdan arabada görüşelim bence bir de.
Görüşürüz.
Salak ya.
Umarım olmuştur bu arada.
Tamam neyse. Okey. Bu seni daha fazla darlamadan, <laughs> anksiyetesini
Anksiyetem yanına
Sosyal ankastresi <laughs> coştu.
coşturmadan bugün için sizlere teşekkürümü sunuyorum.
Kime?
İkinize de.
<laughs> Anlamadım.
Ondan sonucuma ve
Şey görümcesi mal ama biraz. <laughs>
şey demek istiyorum. Beğenmeyi ve takip etmeyi.
100.000 like'a.
<laughs> 100.000 like'a biz orduya gidiyoruz. <laughs> Ne yapıyorsun ya?
Hı?